Merhabalar, mutfağıma, İdeal Nur'un kanalına hoş geldiniz. Bugün böyle harika mini pizzalar yapacağız. O kadar güzel oluyorlar ki anlatamam. Yapması çok keyifli, yemesi bir o kadar lezzetli. Buyurun, nasıl yapıyoruz hep birlikte izleyelim. Önce hamurumuzu yapalım ve pizzalarımızın nefis lezzetini ortaya çıkaralım. Hamur için ben bütün mayalı hamurlarımda yaptığım gibi ilk olarak mayamı aktifleştiriyorum. Bir su bardağı ılık sütümü, yarım su bardağı ılık suyumu ilave ediyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı silme toz şeker ve bir pakette kuru mayayı katıp karıştıracağım. Kapağını kapatıp yaklaşık bir 10 dakika kadar mayamın aktifleşmesi için bekleteceğim. Aktifleşen mayanın üzerine yarım su bardağı sıvı yağını ekliyorum. Bir tane de tam yumurta ilave ediyorum. Onu da şöyle çırpıcıyla biraz karıştıracağım. Bu arada malzeme listesini yorumlar bölümüne sabitleyeceğim. İsteyenler oradan da bakabilir. Fakat videoyu tam izlediğinizde tüm detaylarını görmeniz mümkün. Atladığınız bir şey olursa hamurunuz istediğiniz gibi olmayabilir. O yüzden vaktiniz varsa sadece malzeme listesinden değil, yapımını da izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi yavaş yavaş un ilave etmeye başlıyorum. İlk olarak biraz unumu kattım. Üzerine silme bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ettim. Ve yine şöyle bir tatlı kaşığı da oda ısısında erimiş tereyağı ilave ediyorum. İlk önce bir tahta kaşık yardımıyla yavaş yavaş karıştıracağım. Kaşığım dönmemeye başladığında da elimle yoğurmaya başlayacağım. Şimdi birazcık şöyle un atıyorum ve kaşığımdaki fazla hamurumu alıp yoğurmaya devam ediyorum. Kulak memesinden biraz daha yumuşak bir hamur olduğunda kıvamı bulmuş demektir.
Hamurumu tezgaha aldım. Biraz da burada özleşinceye kadar yoğurmak istiyorum. Zaten kıvamı çok güzel. Adeta sakız gibi bir hamur oldu. Şimdi yoğurduğumuz kaba birazcık sıvı yağ süreceğiz. Ve hamurumuz iki katına çıkıncaya kadar oda ısısında mayalandıracağız. Kabımın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Elimle hafif sürdüm. Hamurumu ilk önce üstünü, daha sonra da altını yağlayarak kapağını kapatıp üzerini örtüyorum ve mayalanması için bekletiyorum. Hamur mayalanırken biz de üzerinde kullanacağımız sosisleri dilimleyelim. Ne çok ince ne çok kalın. Şöyle hepsini dilimliyoruz. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalandı. Şimdi tezgaha alalım ve içerisindeki gazının çıkması için birazcık yoğuralım. Şöyle un serpiyorum. Yağ sürdüğümüz için kabımıza hiç yapışmadan hamurumuzu kolay bir şekilde tezgaha alıyoruz. Ve güzelce yoğuruyoruz. O kadar güzel bir dokusu var ki anlatamam.
Fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Şimdi hamurumdan lokma yapıyormuş gibi küçücük parçalar koparıyoruz. Onun için de şöyle sıkıştırıp bakın neredeyse ufak bir ceviz kadar parçalar koparıyorum. Alttan toplayıp elimle yuvarlıyorum. Ve bu şekilde tepsime hepsini aralıklı bir şekilde diziyorum. Oldukça küçük gördüğünüz gibi. Yuvarlıyorum ve tepsime diziyorum. Bütün bezelerimizi hazırladık. Dediğim gibi minicik minicik hazırladık. Fakat mayalandıkça tabii ki eskiye göre biraz daha büyüyor. Benim bu ölçülerle 40 adet mini pizzam olacak. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyoruz. Doğramış olduğumuz sosislerimiz vardı biliyorsunuz. Ayrıca bir tabağa şöyle 2 yemek kaşığı kadar da ketçap hazırladım. Sosislerimden alıyorum. Ketçabımın içerisine batırıyorum. Fazlasını da şöyle tabağımın kenarına sürterek azaltıyorum. Ve pizzamın tam ortasına denk gelecek şekilde koyup parmağımla bastırıyorum. Ve içine iyice gömülmesi için şöyle ittiriyorum. Bir tane daha yapalım. Batırdım içerisine. Kenarına sürterek fazlasını aldım. Tam ortasına pizzanın yerleştirip parmağımla dibine kadar itiyorum. İyice bastıralım ki hamurlarımız piştiğinde sosisler iyice üst kısma çıkmasın. Dibine kadar onun için geçmesi için elimle bastırıyorum. Pizzalarımız hazır. Şimdi üzerini örteceğim ve tepsi mayasının gelmesi için bir 10 dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra da 180 derecede 5 dakika önce ısınmış fırında kızarıncaya kadar pişireceğim.
Hamurlarımızın tepsi mayası geldi. Artık fırına götürebiliriz. Mini pizzalarımız fırından çıktı. Çok güzel bir şekilde piştiler. Yumuşacık dokusu var. Ve böyle küçük küçük olduğu için de adeta birer atıştırmalık gibiler. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.